Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Arduino ile birlikte kullanılan sensörler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bu videonun tamamını izlediğinizde sensör nedir? Sensörlerin çalışma prensibi nasıldır? Sensör çeşitleri nelerdir? Robotlar dış dünyayı nasıl algılarlar ve tepkilerini neye göre verirler? Sensör dünyasının tamamı olmasa bile en çok karşılaşabileceğiniz sensör çeşitleri nelerdir? Ve bunlar hakkında kısa bir bilgilenmiş olacaksınız. Gelin şimdi sensör dünyasını birlikte tanıyalım. Sensörleri iyi anlayabilmek için insanda duyu organları dünyayı algılamasını sağlıyor. Bu duyu organlarından göz görme işlemini yapıyor, kulak duyma işlemini, burun koku alma işlemini, dil tatma işlemini ve deri de dokunma işlemini gerçekleştiriyor. Bütün bunlar komplike olarak beraber çalıştığı zaman biz dış dünyada neler oluyor, ne şekilde tepki vermemiz gerektiğini net olarak algılıyoruz. Duyu organlarımızın bir veya birkaç tanesi işlevini yitirdiği zaman dünyayı algılamamız ve tepki geliştirmemiz de zorlaşıyor. Dış dünyada ısı, sıcaklık, basınç, rüzgar, gece ve gündüz olma durumları, yağmur, ses, manyetik alev, hareket, optik, duman, mesafe vesaire gibi birçok gerçekleşen durumlar var. Biz bu durumları algı mekanizmamız olan duyu organlarıyla alıyoruz ve zihnimizde bunun sonucuna göre bir karar verme işlemi gerçekleşiyor. Sonra da verdiğimiz kararı devam ettirerek bir sonuca erişmeye çalışıyoruz. İnsanlar gibi robotlar da fiziksel ortamı yani dış dünyayı algılayabilmek için bir takım araç gereçler kullanıyorlar. Kullandıkları bu araç gereçlere sensör ismini veriyoruz. Günlük hayatımızda ısı, ışık, basınç, ses gibi büyüklükler var olup bunların etkilerini duyu organlarımızla algılar ve bunların varlıklarından haberdar olurduk. Bu fiziksel büyüklükleri insanlar gibi algılayan ve bu algılama sonucunda gerekli ekipmanları devreye sokan ve çıkartan elemanlara sensör diyoruz.
Sensörler çıkış büyüklüklerine göre analog ve dijital sensörler olmak üzere ikiye ayrılırlar. Analog sensörlerin çıkışındaki sinyaller mikrovolt ve milivolt gibi çok küçük değerler olabilir. Dijital sensörler ise 1 ve 0 şeklinde bir çıkış sinyali verirler. Kullanıldıkları yerlere ve algıladıkları fiziksel büyüklüklere göre çok fazla çeşitli sensör mevcuttur. Biz Arduino'da sensörler sayesinde kurduğumuz devreleri amaca uygun hale getirebiliyoruz. Ekranınızda da gördüğünüz gibi dış fiziksel ortamı Arduino sensörler sayesinde algılıyor. Sensörler dış fiziksel ortamı elektriksel aktarma şeklinde Arduino'ya aktarıyorlar. Arduino üzerindeki mikro denetleyici de bir sonuca varıyor ve bundan sonra yapılacaklar işlemi başlıyor ve robotlar artık tepki vermeye başlıyorlar. Ayrıca sensörler temelde aktif ve pasif olarak da sınıflandırılabilirler. Aktif sensörler harici bir uyarma sinyali veya bir güç sinyali gereksinimi duyarlar. Pasif sensörler ise herhangi bir harici güç sinyali gerektirmez ve doğrudan çıkış sinyali verirler. Böylece bizler sensörlerin ne işe yaradığını ve sensörlerle ilgili genel bir bilgi edinmiş olduk. Şimdi gelin beraber sensörleri tanıyalım. İlk sensör çeşidimiz mesafe, çizgi, cisim sensörleri. Gördüğünüz gibi hareket algılama sensörü, ultrasonik mesafe sensörü, çizgi takip sensörü bu çeşitlerdendir. Mesafe sensörü adından da anlaşılacağı üzere mesafeyi ölçmek için kullanılan sensördür. Çizgi sensörü ise renkleri ayrıştırarak bir çizgiyi takip etmeyi sağlayan sensördür. Hareket sensörü ise bir hareketi algılamayı sağlayan sensördür. Hareketi algılar ve ona göre bir sistemi çalıştırır veya durdurur. Işık, renk, alev sensörleri. Işık sensörü LDR olarak isimlendiriliyor. Renk sensörü ve alev sensörü bu bahsettiğimiz sensörlerdendir. Işık sensörü ışığa duyarlı direnç olarak da bilinen bir sensör. En yaygın kullanılan sensörlerden birisidir. Ortama düşen ışığı algılar ve ışığın şiddetine göre direnç değerlerini değiştirir.
Renk sensörleri ise renklerdeki dalga boylarını algılayıp renklere göre bir eşleştirme, renk sıralaması yapma veya renklere göre bir test yapma, bir okuma yapma gibi işlemlerde kullanılıyor. Alev sensörleri ise ateş algılama özelliğine sahip olduğu için genelde yangın tespit veya yangın söndürme robotlarında çok fazla kullanılıyor. Dokunmatik sensörler. Dokunmatik keypad, dokunmatik sensör, dokunmatik tuş takımı gibi çeşitleri mevcuttur. Dokunmatik sensörler tasarladığımız sistemleri kontrol etmek amacıyla kullandığımız sensörlerdir. Ses sensörleri. Ses sensörü, MP3 kartı, ses kayıt ve çalma modülü ses sensörleri çeşitlerindendir. Ses sensörleri ortamdaki ses farklılıklarını algılayan ve bu farklılıkları elektrik sinyallerine dönüştüren sensörlerdir. Sıcaklık ve nem sensörleri. Sıcaklık sensörü, toprak nem sensörü, ısı ve nem sensörü gibi çeşitleri mevcuttur. Sıcaklık ve nem sensörleri adından da anlaşılacağı gibi ortamın nem ve sıcaklığını algılarlar, nem ve sıcaklık değerlerini ölçerler. Titreşim ve eğim sensörleri, hareket alarm sensörü, yaylı titreşim sensörü, tilt sensör modülü şeklinde çeşitleri mevcuttur. Titreşim sensörleri, titreşim ya da vurma veya sarsıntı gibi benzer darbeleri algılamak için kullanılır. Eğim sensörleri ise nesnenin yönelimine göre tetiklenen bir sensör çeşididir. İçerisinde cıva bulundurur. Denge robotlarında veya deprem anında elektrik kesmek için kullanılması en uygun sensörlerden birisidir. Gaz sensörleri. Gaz sensörü, metan gazı sensörü, alkol gaz sensörü gibi çeşitleri mevcuttur. Gaz sensörleri, gaz kaçağı tehlikesi olan her yerde mutlaka kullanılması gereken sensörlerden bir tanesidir. İhtiyacınıza göre karbon monoksit sensörü, alkol gaz sensörü, gaz sensörü, propan sensörü, metan sensörü gibi çeşitleri mevcuttur. Manyetik sensörler. Reed röle modülü, Hall Effect sensör kartı, Hall sensör dediğimiz çeşitleri mevcuttur. Çevredeki manyetik değişiklikleri algılayan ve buna bağlı olarak da gerilim üreten cihazlara manyetik sensör denir. Manyetik sensörler genelde güvenliğin sağlanması gereken yerlerde çok fazla kullanılır. Su seviyesi ve yağmur sensörleri. Yağmur sensörü, su akış ve hidrolik basınç sensörü, su seviye sensörü şeklinde çeşitleri mevcuttur. Yağmur sensörü ile yağış durumunu tespit etmede, yağmur yağıp yağmayacağını tespit etmede, yağmur miktarını ölçmede kullanılır. Su akış sensörleri ise bir yerden bir başka yere suyun ne kadar miktarda aktığını ölçmek için kullandığımız bir sensör modülüdür. Yine su seviye sensörü de kolayca su seviyesini ölçmemize yarayan bir sensördür.
Açı ve ivme sensörleri ise hava araçlarında, denge robotlarında ve daha birçok alanda çok sıklıkla kullanılan bir sensördür. Basınç ve pusula sensörü. Basınç sensörü havanın basıncını ölçen sensörlere verilen isimdir. Dijital çıkış verirler. Basınç sensörleri ölçtüğü değeri dijital bir sinyale dönüştürür. Ağırlık sensörü. Ağırlık sensörleri load cell olarak da bilinirler ve üzerine etki eden yükü elektronik sinyale dönüştürürler. Böylece Arduino sensörleri tanıyalım dersimizin sonuna geldik. Faydalı olması dileğiyle bir sonraki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.